Sevgili kardeşlerim, rüyada yolculuk yapmak ne demektir? Rüyada yolculuk yapmak zenginliğe işarettir. Yola çıkmak zenginliğe ve murada ermeye sevgili kardeşlerim işarettir ve kar kazandıracak, kar elde edecek bir işe işarettir sevgili kardeşlerim. Ona delalet eder. Rüyada yolculuk arzuların yerine gelmesine delalet eder. Yolculuk rüyasını inşallah işleyeceğiz. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza inşallah abone olmayı unutmayın sevgili kardeşlerim. Rüyada yolculuğa çıkmak zenginlik demektir. Bir yolcuyla karşılaşmak veya bir yolcuyu karşılamak kardeşler mutluluğun işaretidir. Yolcuyu uğurlamak ise uzun süredir böyle sahip olmak istediğiniz, satın almak istediğiniz bir şeye sahip olacağınız anlamına gelir. Aynı zamanda bir yolcuyu karşılamak kardeşlerim mutluluğun da işareti olarak ifade edilir. Rüyada birisini yolcu etmek kardeşler, yol hazırlığı yaptığını görmek bu hayırlı tabirlere yorulur. Rüyada yolculuk ettiğini gören kimse zenginliğe yahut insanların böyle ahlakını, kıymetlerini ortaya çıkarmaya ve onları arz etmeye işarettir kardeşlerim. Rüyada böyle bir gemi aracıyla, deniz aracıyla, feribotla yolculuk yapmak hayatta yeni bir devrenin başlayacağına işaret eder. Vapur, feribot gibi şeyler bu araçlarla bir yerden başka bir yere yolculuk etmek üzere yola çıktığını görmek bu kişinin, rüya sahibinin muradı hasıl olacaktır diye ifade edilir. Bulunduğu yerden daha kötü bir yere gittiğini gören bir kimsenin de işlerinin bozulacağı ifade edilir. Sevgili kardeşlerim, rüyada böyle uzak bir mesafeye, uzak bir yere yolculuk etmek bir halden başka hale geçmeye, yolculuktan dönmek işin bitmesine, maksadın hasıl olmasına işaret eder. Uzak yolculuğa çıktığını görmek böyle arsa alacağınıza, bir gayrimenkul alacağınıza işarettir kardeşlerim.
Deniz yolculuğu muradınıza ereceğinizi ifade eder kardeşlerim. Hele hele böyle güzel bir deniz yolculuğuna çıktığınızı gördüyseniz bir takım e, karlar elde edeceğiniz manasına gelir. Kötü bir yolculuk, o da zarara uğrayacağınız işlerin efendim delaletidir, işaretidir sevgili kardeşlerim. Rüyada yol hazırlığı yapmak, yolculuk hazırlığı yapmak Cabirül Mağribi'ye göre kardeşlerim e, işinin böyle intizam içinde geçeceğine, nizami bir şekilde, düzgün bir şekilde geçeceğine ve nihayet arzularına kavuşacağına işaret eder. Yol erzağı, yolluk dediğimiz şeyler hazırlamakta olduğunu gören o da hayır işleyeceği anlamına gelir sevgili kardeşlerim. Rüyada böyle yola çıkmak bir rivayete göre halkın e, ahlakını meydana çıkarmaya işarettir. Uzak bir yolculuğa çıktığını gören kimse bir halden başka bir hale intikal eder derler. Yani eğer zenginse fakirleşir, fakirse zenginleşir, hastaysa şifa bulur. Anladın? Bir halden başka bir hale geçiş yapar. E, rüyada yolculuğa çıkmak arsa ölçmektir. Bundan dolayı kardeşlerim e, yolculuğa çıktığını gören kişi böyle arsa gibi, tarla gibi bir arazi satın alacağını kardeşlerim ifade eder. Bazen de rüyada görülen yolculuk böyle uyanıkken yolculuk yapmaya, yolculuktan dönmek o da günahlardan tevbe etmeye işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyasında özellikle böyle kıble yönüne doğru yolculuk yaptığını görmek sevgili kardeşlerim en iyi yolculuklardan birisidir diye ifade edilir. Rüyada en iyi yolculuk kıble yönünde yolculuktur. Bazı alimlere göre, rüya tabircilerine göre rüyada yolcu olduğunu görmek dindar bir kimse için mevki sahibi olmak ve kederden kurtulmak anlamındadır. Sevgili kardeşlerim, Ebu Said el-Vaiz'e göre rüyada yolculuk üç şeyle tabir edilir. Bir, bir yerden başka yere geçmek, bir halden başka hale geçmek veya bir seyahat, gerçek hayatta da bir seyahat diye kardeşlerim ifade edilir. Rüyada yolculuktan dönmek, o da işin bitmesine ve isteğinin yerine gelmesine, muradının hasıl olmasına işarettir. Bir kimsenin yaya olarak yürüyerek yolculuğa çıktığını görmesi, üzerinde çokça birikecek borca işarettir.
Güzel bir yolculuk kar etmek anlamındadır. Kötü bir yolculuk da otomatikman zarar demektir. Kendinizi rüyada böyle tren, vapur, otobüs, otomobil gibi vasıtalarla yola, seyahate çıkmış görmek, başladığınız işi başarıyla tamamlayıp sonunda rahata kavuşacağınıza delalet eder. Rüyada yolcunun gelmesi, efendim yolculukta bir kimsenin yolculuktan dönmesi şiddetten sonra ferahlığa işaret. Hastalığından iyileşmeye işaret ve kardeşlerim tekrardan sağlığa kavuşmaya işaret. Eğer e, karşıladığı kimsenin gelmesinden dolayı üzüntü, keder ve sıkıntıya düşse, bu durumda da kardeşler bir şey istemeye veya korktuğu bir şeye düşmeye işarettir sevgili kardeşlerim. Yol rüyasını bu şekilde ifade etmiş olalım. Genel mana itibariyle hayırlı olmakla beraber zaman zaman böyle iyi olmayan, iyiye yorulmayan detayları da var. Allahu Teala hayırlara çıkarsın, Allah'ım hayırlara vesile eylesin diye dua etmeliyiz kardeşlerim. Ve eğer böyle şerli bir rüya olduğunu tabirlerden gördüyseniz, rüyanızın detaylarına bakıyorsunuz ve evet hayra yorulmayan bir rüyaymış diyorsunuz. Ona karar veriyorsunuz. Onu anlıyorsun, idrak ediyorsun. Evet. O zaman ne yapacaksın? Dua edeceksin. Ya Rabbi sen bu rüyamı hayırlı olmasa bile sonsuz inayetinle Allah'ım hayırlara çevir, hayırlara döndür diye dua etmeliyiz kardeşlerim. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini eğer merak ediyorsanız inşallah yorum kısmına yazın rüyalarınızı, ne gördüyseniz. Onların tabirlerini de buradan beraberce paylaşırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.